72 girdi.
Hop bir dakika.
Bomba kuruldu.
Yetişemedim ya. Bir el gitti ama neyse. Sıkıntı yok. Oo.
Gladio kazandı.
Keleşçi.
Çamaşır kim bakıyor beyler? A kapı seri çıkan.
Bomba bölge.
Tamamdır. Çamaşır bende beyler, siz devam edin. Oynayın oyunuzu.
10 canı var.
Gri yedi. Gri.
Gri benden yedi.
Gri yok, gri yok, gri yok. Kısa var.
Kısa geliyor. Kısa Kesin.
Ölü kısa da ölü. Oğlum gelseniz artık şu gri tarafına diyorum ya.
Beyler alt geliyor, alt geliyor, alt geliyor. Altta atma var altta.
Kapı.
Amına koyacağım yeter ya.
Kapı gri.
Geldi geldi geldi. Gri geldi. Gri.
Ahmet çıkma, Ahmet çıkma. Bekle, bir tane daha gelecek, bir tane daha gelecek. Onu vur artık. Vur onu, vur onu, vur onu.
Abi lastik lastik.
Dur bir dur.
Ahmet vur oğlum, adam seni görüyor artık.
Ya sen kan abi bak.
Oğlum sakin olun, bir susun ya.
Oğlum birebir de karışmıyor adamlar.
Bomba kuruldu.
Abi bir sakin olun.
Gladio kazandı.
Kanka pardon, pardon.
Sakin oynayın şu oyunu. Yerinizden oynamayın bir.
Benim hatam, benim hatam, pardon, pardon, pardon.
Bak.
Bomba.
Allah Allah. Oğlum sen niye beni blokluyorsun?
Gri geçen şu an burada.
Yok gri gidiyor.
Kendi mavisi yedi bomba.
Öldüm ben abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Alta dikkat.
Al tamam.
Ah.
Ya kapı girerse info versenize.
Ne yapıyorsun orada?
Kendi mavisi var.
İlkay maviyi salsana, maviyi salsana.
Dur kanka geç hadi geç. Sağlam.
Girdi mavi raşla, mavi raşla bizim mavi. Helal lan.
Alt var alt.
Alt mı geldi?
Tam altına gelir.
Döndü. Kendi besinde döndü. Kendi besinde döndü.
Beyler sakin oynayın. Pusun anasını satayım.
Ben orada heyecandan <laughs> sıkamadım.
Top top.
Helal.
Yılanı yiyeyim.
Süpersin be.
Gri 16 can.
Helal beyler.
Helal eline sağlık.
Gri çok yalan atıyor lan.
Eyvallah.
Adam yerinde durarak vurdu. Vallahi helal olsun.
Daha fazla el vermeyelim bunlara.
Sağa git.
Tamam Atakan sende orası.
Ulan.
Ahmet giriyor musun oyuna?
Yazdım şifreyi.
Girdi abi.
Girdi gri.
Gri.
Kendi mavisi var. Sakin beyler bak basmadım sakin. Çok iyisin Demir. Kendi mavisi var.
Helal lan sana. Kay sen de ora. Kapı bende.
Kapı arkası ve kendi mavisi.
Kendi mavisi diğeri de. Pusun anasını satayım.
Kapı çıkan yok lan, kapı bende.
Biri mavide.
Mavi öldü.
Helal Baran.
Helal lan sana.
Mavide.
Kapı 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 kapı.
Tamam döndüm. Headshot'la. Helal kanka.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Benim üstüme bugün bir cenabetlik var.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de kapı çıkıyorum. Gel sen de kapı gel kanka.
Tamam kanka. Beyler çamaşıra dikkat ona göre. Ahmet sen de biraz hızlı ol kanka. Smoke atma Mehmet sana.
Atma atma. Ölü bir.
Çok güzel.
Headshot
Kapı var kapı. Kapı bir tane daha var ya.
Sal bana. Helal.
Zula kazandı.
Helal lan. Ben bir daha kapı çıkıyorum, kırmızıdayım.
Tamam kanka dikkatli ol.
Smoke atmayın ha. Kapı gelen kimse benden smoke atmasın önümüze. Sen gri geç, gri geç.
Loy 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 loy.
Bir dakika.
Loy loy loy. Ey, geldi altı. Küçük mer. Küçük mer 2.
Yardım yardım yardım. Şunları aldım.
Site'de öldü, site'de öldü.
Öldü.
Süpersin abi.
Nerede?
Geri gel. Geri geri.
10 canım var ha.
Bak o gri beni oyalamasaydı alt bakardım. Ah ah.
Zula kazandı.
Siktir.
Aslında benim suçum ya. Ben niye oraya baktım ki? Niye sıktım yani?
Ahmet biraz daha hızlı kanka.
Ne gerek var?
Ahmet bu sene geleceğim Ahmet.
Bizim şey gibi olmadı lan. Safran'da vardı ya bir tane. Maçı bitirdik öyle geldi he.
Şey Ali Ali.
He.
Samet miydi Ali miydi? İkisinden biri.
Canım yok. Büyük mer.
Büyük mer, büyük mer, büyük mer.
Büyük mer.
Küçük mer dikkat, küçük mer dikkat. Öldü büyük mer.
Abi.
Sniper büyük map.
Küçük mer var bir tane.
Aa çıkamadım.
Küçük Mer öldü.
B girmiş.
Çamaşır öldü.
Da.
Kısa kısa kısa.
Kısa kısa.
Kısa gri, kısa gri.
Abi küçük mermiş ya. Ananı s**tim çocuğu ya.
Sakin.
Kanka B'ye basıyorlar ya. Vuranı kursana. Kur'an'ı vursana.
Bomba kuruldu.
Çöz çöz çabuk çöz çabuk çöz çabuk çöz. Hadi lan bismillah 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 hadi.
Geldi ya.
Oha içine bak nasıl
Gladio kazandı.
Kanka %50'nin olsa var ya.
almıştı.
Net almıştın kanka ya.
150 olsa garanti bizimdi.
Bomba bölgelerini koru.
Adamda 150 varmış şöyle vur.
Hadi beyler bu eli kesin almamız lazım.
Ben de rahat ol. Lan lagger var gri geçti.
Şuna bak canım. Canım bayağı gitti zaten.
Abi
Attım griyi.
Kırmızı var.
Alt var. Gri var. Abi bana sıkıyor.
Abi ne yapıyorsun?
Bana gride.
Öldü gri bir.
Neredesiniz ya?
Ya sis içi vurup duruyor beni, ben deli olacağım ha şimdi. Amer doğru açılıyor.
Şaka gibi ya.
Bomba kuruldu.
Galiba yani. Çünkü altta bayağı vurdu. Hani 10 falandır. Diyelim biraz fazla. Tam 13. 10 can.
Değil.
Değilmiş. Ama bayağı vurdu.
Ya abi ya ölür ya ama ölür yani kanka ayıp olur yani
Gladio kazandı.
Harbi öl koyayım öl ya.
ölmemesi.
Çünkü canım bak ben hep sis içi vuruyor. Bu adam sis bugu falan mı yapıyor anlamadım ki ama.
Abi 5-4 oldu. Kanka
Bombayı kur ve patlat.
benle Baran alt basıyoruz, diğerleriniz ön beyler, hadi hızlı.
Tamam ön çıkın ben şu alt atlamasın onu keseceğim.
Alt arkanızı ben aldım.
Tamamdır yavrum. Baran seri, Baran seri, seri.
A site var.
Alt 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 devam.
Öldü A site. A site bir daha var.
Site öldürmeye geliyorum.
Çöp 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 çöp.
Site, hala site. Site mi? Aha.
Oy.
Biri çamaşır.
Site ölü, site ölü, site
Site
Çok siniz.
ölü.
öldü.
Tam bir tanesi çamaşır beyler. Çabuk kurun, çabuk kurun.
Şeye baksanıza. Tamir işe baksana, tamir işe. Kuruyorum ben.
Alt alt adam. Tente.
Alt lan.
Bomba kuruldu.
Çamaşır.
Tam bizim base
Tente.
Çamaşırı.
geldi, bizim base geldi, bizim base geldi.
Çamaşır var.
Sus kanka gel.
Ya abi kanka niye böyle oluyor? Küçük mer geldi, küçük mer geldi. Ya beyler cidden neden böyle oluyor? Neden herkes yerini bozuyor?
Ya oğlum
Hayır biz götünüzün üzerine duramıyor musunuz?
bir tane adama hepsiniz gittiniz. Adam kapı geldi beni vurdu bomba kurduktan sonra ya.
Abi sabit kalacaksınız. Bomba kurmuşuz ya. Niye adamların üstüne rushlıyorsunuz?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Açıklama yapabilen var mı beyler? Mantıklı bir şey.
Bombayı kur ve patlat.
Seri kapı çıkıyorum.
Aynı şekilde devam beyler hadi. Aldığımız eli verdik beyler iki adama ya.
Ya 40 canı vardı öldü.
Adam kısa vurdu.
Bir tane daha geliyor.
Aldın mı bari?
Aşağıya
Çöp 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 çöp.
Çöp çöp.
Kısa kısa. Çok güzel.
Helal kanka, helal helal.
Gladio kazandı.
Oh!
Hiç sıkıntı yok.
Devam beyler, bir şekilde alacağız.
Ben de aldım taarruzu basıyorum abi. Herkes gelsin. Herkes yerinde bassın abi.
Bir sis atın, adam çok kolay düşürüyor.
Çamaşır rushlayamayacak ben de.
Hızlı hızlı Baran hızlı.
Kırmızı da adam, kırmızı da. Öldü kırmızı. Kısa. Kısa da var canı kısa.
Birinci mavi var.
Baran çık Baran.
Ya adam orada.
Öldü kısa.
Kısa.
Abi duymuyor musun beni?
Çamaşır bir.
Çamaşır.
Tamam, çamaşır %100.
Tente tente.
Çamaşır mı?
Evet.
Adam altta oğlum. İlk ay solunda lan.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Bomba kuruldu.
Bomba nerede oraya gidin abi, açılmayın.
Hala çamaşırda.
Aynen abi, bomba da alsaydı.
Sakin oyna sakin oyna.
Baran da aldı Baran.
Tam B plant.
Plant mi?
Aynen. İlkay göster Baran da kanka.
Tam sakin kanka. Aşağı düştü gerizekalı.
Helal beyler.
Zula kazandı.
Beyler aynı şekilde devam hadi.
Sayamadım ya.
Hadi Baran hadi.
Adam açıldı site Amer.
Arkanız oluyor.
Amer'in orada.
Abi alt alt
Sahip bir tane daha var lan.
Kırmızı yedi, kırmızı yedi bombayı.
Büyük mer. Büyük abi konuşamadım ki.
Amer kırmızı aşağı
Büyük mü? Tamam bir dakika abi tamam.
Büyük mere öldü, altta var beyler. Küçük
Abi sakin.
B
mere çıktı, küçük mere çıktı. Tam helal. Kanka sakin Mehmet.
Yeşil lan he, helal.
Helal lan, helal lan sana.
Zula kazandı.
Of.
Abi sakin ol, info verin tamam.
Adam beni vurdu, bu da onu vurdu. Helal beyler, böyle takım oyunu devam.
Beyler size kalsanız her yerde adam var anasını satayım.
Bu soktuğumu möpöyle kanka, yapacak bir şey yok.
Ya internetim.
Aynı şekilde devam beyler, hadi öndeyiz hadi.
Devam et, devam et, devam et.
Kısa var. Küçük mer nasıl 100 can?
Küçük mermi
Kısa bir tane daha var. Kısa bir tane daha var.
Kimse gelmiyor benim arkam.
Çamaşır birinci mavi.
Kısa.
Kısa gri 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 uçan.
Delirdik ya. Biz niye sık sıkamıyoruz ki?
Say al say.
Düştü düştü oyundan.
Ya amına koyayım, ne yapayım?
Kim düştü?
Gladio kazandı.
Ben internetten düştüm.
İbni ölmedi ya. Bir canı var.
Ya o değil de onun nasıl 100 canı kaldı?
Öldü. Ahmet öldü de.
Hazır vereceğim şimdi.
Atabey bloklamasana ben bir çıkayım kapı.
Ona bayağı vurduk. Hani bayağı bayağı vurduk. Hani vurdum. Vurduk değil.
Çamaşır bakın abi. En az iki kişi geliyor oradan. Arkanıza dikkat edin.
Aa lan be.
Öyle bir.
Devam et, devam et.
Çöp var çöp.
Atakan senin işin var oğlum burada.
Abi kısa da. Allah ya boş ver ya.
A site var dikkat et.
Çok pis.
Terse
Orospu atlayacak aşağıya. Atakan beraber piklememiz lazım. 3'e kadar sayıyorum.
Stop da vardı ama.
1.
Nereye?
Üste pikle işte kanka. 1.
Yok çıkarsam ölürüm.
Ben de çıkacağım kanka.
Ahmet gel.
Tamam tamam. Oynayalım artık, yapacak bir şey yok.
Tamam hadi gel.
Gel 1, 2, 3. Adam griye geçmiş amına.
Gladio kazandı.
<sighs>
Beyler devam aynı şekilde hadi hadi.
Çamaşır ben de bu sefer.
Tamam kanka. Baran senin bir şekilde çıkman lazım yavrum oradan.
Maalesef hani adamlar çok iyi sıkıyor.
Öyle bir çamaşır.
Geç yavrum geç.
Çöp.
Işık gidersen
A side öldü.
Tam daha yok.
İkinci mavi.
Kur kur.
Çamaşır tarafı var dikkat et.
Çöp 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 çöp.
Ölü çamaşır.
Kapıda mı ya? Çamaşır var, ikinci mavi var.
Tamam beyler daha 4 kişi sakin olun.
Çöp.
Bomba kuruldu.
Yer bozma, yer bozma, sakin ol.
Çamaşır.
Nerede info?
Çöp çamaşır. Çöp çamaşır.
Göstermeyin tamam. Beğen. Abi göstermeyin, süre oynuyor.
Büyük mer.
Adam Amer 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 Amer.
Abi duymuyor musunuz?
Tamam beyler sakin. Nerede diğeri?
Ya birinci mavi değil yani son.
Artık delirdim ya.
O balkon mu?
Amer Amer Amer.
Cana.
Amer.
Tamam sakin sakin. Helal.
Zula kazandı.
Aynı şekilde devam beyler. Hadi hadi. Hadi alacağız maçı hadi.
Ya bu arkada bloklama da ben bir kapı çıkayım ya.
İlkay altı yanlarına sonra arkalarına vur.
Beyler bizim arkamıza Atakan baksın.
İki kişi atlıyor altta.
Atakan sen bak tamam mı? Devam et devam et devam et devam et.
Amer.
Amer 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 Amer.
Öldü o. O ne ya?
Ben
Abi arkada çamaşır geldi. Ya Mehmet kanka gel çamaşır çamaşır.
Gladio kazandı.
tamam kanka, o çamaşırı ben bıraktım.
Sen kanka iki kez önce çık, ikisini de arkalandı kanka.
Bomba.
Tamam, çamaşırı sal.
Daha hasar gelmiyor mu?
Beyler ben tek atlayayım. Siz hepiniz şeyden önden.
Çamaşırım ben değil rahat.
Tamam kanka.
Ha bir bakalım.
Saat 7 açılacak. Bu saat koş.
Oy oy oy. Kaç tane bomba? Kaç tane bomba var? Kısa var.
Birinci, ikinci mavi. BM.
Devam.
Bir tane daha çamaşır var öyle.
Zula kazandı.
Bak.
Uzatma. Roller değişiyor.
Of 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 of. Çok hata yaptık çok.
Hadi beyler tutmada geçen oyun yaptığımız hata yapmıyoruz beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi devam.
O altı sağlam tuttum de çamaşırı sağlam tuttum. Ben A'ya geçirmem.
Baran sen göstermene gerek yok yavrum. Adam gibi tutsan yeter geride.
Kapı geride.
Kapı giren bir ölü.
Tamam. Helal Baran.
Site A şeyim yok kapı gelmiyor.
Beyler sanki 30 can 30 can.
Alt.
Çamaşır bizim çamaşır 30 can. 30 can lan.
32.
Ölü.
Tamam öldü.
Helal helal.
<laughs> 4 tane değdi.
Beyler safe oyuncu basmayalım.
4 tane bak ses geldi.
Altta altta.
4 tane değdi yemedi.
Altta nerede?
Kendi bezine kaçıyor.
Bende mi sıkıntı var?
Christian bas.
Oyunda mı sıkıntı var?
Soluna
Cidden anlamadım.
Zula kazandı.
Cidden bak hiç anlamadım.
Lan korkudan düştü vuramadım ki.
Rahat ol kanka, rahat ol. Ben kapı çıkıyorum.
Bomba.
Neyse tamam.
Beyler bir kişi çamaşırı dikkat etsin.
Tamam
Ona göre.
Tam çamaşır alırım ben.
neyse.
İlkay sen misin kapı gelen?
Çamaşır.
Geç yani ilk sen geç, ilk sen geç.
Tamam ben kırmızıya geçiyorum, haberin olsun.
Tamam kanka ben sana sonra pikleyeceğim.
Bir tane gri var.
Oy, oy, oy.
Gri açıldı.
Uçtu.
Öldü gri.
İlkay bir tane daha gri var, dikkatli ol.
B'de kim var? Çamaşırda kendi çamaşırı.
Tamam beyler sakin hiç göstermiyorsun. Çamaşıra geç Emir.
Tamam alt bende, alt bende. Alt bende abi, rahat olun.
Pikachu sende alt şey küçük Mert.
Kendi mavisinde.
Tamam safe oynayın. Noise gel sen kısaya yakın oyna.
Abi alt bakmayın ben de.
Bak direkt evindeki şey pus ha. Ona pus. Bana pikledi. Konuşamadım amına. Piklediler. Headshot'la headshot'la headshot'la. Pikle pikle. Helal. Helal lan size.
Zula kazandı.
Güzel beyler bu kadar.
Bak çok temiz oynamadık mı beyler 2'ye 1?
Aynen öyle. Ben yine kısadayım.
Bomba.
Atakan senle beraber ön basalım.
Oğlum nasıl mutluyum, nasıl adam vuruyorum lan?
Geç kanka öne.
Ben daha önce gelsem.
Değil mi?
Bana gri varsa söyle, seri söyle tamam mı?
Tamam tamam.
Girdi.
Yok şu anda gri yok.
Havada vuruyor lan.
Ananı sikeyim kendi yanına.
Öyle.
Ben sol.
Geçen bir öldü.
Abi çamaşır kurban olayım.
Çatı çatı. Abi B yapıyor.
Çamaşır bir öyle bir tane daha var.
B yapıyorlar.
Aa küçük mer küçük mer küçük mer.
Çamaşır.
Tamam
Öldü.
Sakin sakin.
çamaşırdayız. Çamaşır çamaşır çamaşır. İkinci mavi. İkinci mavi.
Stop.
Helal lan.
Sikerim ananı.
Çok iyisin.
Zula kazandı.
Salak onlar.
Delirdim. <laughs> Ben delirdim,
Bir
Sonradan geldim hadi.
ben garanti delirdim.
B'den B yapalım mı lan? Biter mi?
Ay.
Hadi sen dediğin olsun, hadi deneyelim.
Yok. Yok.
Bir şoka filan uğrar belki bir
Bombayı kur ve patlat.
Gelmiyor.
ümit ama.
İki kişi bir B'den pikliyor, haberiniz olsun. Aşağıda koşuyorlar, ben vuruyorum herhalde.
Beraş mı?
Ben alttan gidiyorum beyler, hepiniz B başlıyorsunuz, başlıyorsunuz.
Tamam arka ben de abi bas.
Başlıyoruz tamam.
Sağa ben de bas. Sağ var bir tane haberiniz olsun. Sağ var.
Helal beyler, girin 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 girin.
Giren mavi şey sağda var.
Allah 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 Allah.
Bizim base, bizim base, bizim base, bizim base.
Tamam kanka ben de.
Kırıyorum ben, koruyorum.
Kapı çıktı, kapı çıktı. Bizim base kapı çıktı.
Ah BMR.
Nerede lan adam?
Geldi ikinci mavi arkası.
Bomba kuruldu.
Kısa beyler kısa.
Emir
Çamaşır geldi.
Çamaşır çamaşır.
yerin çok güzel.
Çamaşır öldü.
Tamam adamları vurdu Emir, bakma.
Stop.
Nerede lan son orospucu?
Bu adam bizim base tamam.
Ha ananı sikerim sen ha orospu.
Çamaşır.
İlkay oynuyorsun ha bu oyunu.
Zula kazandı.
Nasıl odaklanmışlar
Anasını sikerim kanka adam.
Maçı kazandın.
ayağına?
Oh
Var ya.
Beyler elinize
be.
ES beyler.
kolunuza sağlık, çok güzel oynadınız.
Bir şey söyleyeyim ben daha önce.